Merhaba arkadaşlar. Şimdi Dan the Man oynayacağız. Dan the Man biliyorsunuz. Bu video tam da size göre arkadaşlar. Şimdi oynuyoruz. Buzlu ovalar var. Daha buralara geçmeyeceğiz. İlk ana hikayeden başlıyoruz. Hikaye buradan başlıyor arkadaşlar. İlk biz buraları tamamlayalım. Şimdi giriş bir. Tarihi kentte bela. Şimdi bunlar diz çöküyorlar. Bizim önümüzde böyle dev bir robot var. Dürüstlük mü? Yoksa böyle işte savaş mı işte onu da bilmiyorum. Öyle bir şey. Şimdi biz devam ediyoruz. Şimdi yürüyoruz. Zıplıyoruz. Paralar var. Arkadaşlar yendik düşmanı. Burada su var. Gösteriyorum. Buraya geldiğimizde böyle oluyor. Canımız gidiyor. Sol üstte cam barımız var. Şimdi bu elma, yemekler de canımızı dolduruyor arkadaşlar. Burada da şey var. Checkpoint. Yani yani ölünce buradan başlayabiliyoruz. Burada paralar var. Vurdular arkadaşlar bana. Ama şimdi intikam alacağım. Bu arkadaşlar. Burada da vazolar var. Bunları kırınca da içlerinden paralar çıkıyor. Şimdi burada iki tane bir tane keltoş var. Yer gösteriyor. Keltoş babana koş. Nereye gidiyorsunuz? Keltoş babana koşlar kaçıyorlar. Biz de burada dövüş yapacağız arkadaşlar. Düşmanlar geliyor. Ama biz onları öldürürüz. Çünkü bizim bir tane ninja mı ne işte. Deniz var. Öldürür yani yener. Şimdi bir yere yendik. Keltoş var bir tane. Köylüler nerede diyor. Ve birinci yer tamamlandı. Giriş bir tamamlandı. Süre iyi. Düşmanlar tam. Hasar iyi. Gizli alanlar tamam. Kırılan nesneler tamam. Toplam rekor. Şimdi ikinci yere geçiyoruz arkadaşlar. Gücü veya silahları kullanın.
Burada bir tane ninja yıldızı var. Ama ben tabii ki bunu kullanmayacağım. E ben buraya atladım. Arkadaşlar bal buldum. Gizli nesne var. Para. Alalım. Burada da bir tane ninja yıldızı var arkadaşlar. Aldık ninja yıldızını. Demin almıştık. Burada bir tane balta var ama alamıyoruz. Çünkü oyunda ancak bunu kullanabiliyoruz. Bir de bunu. Ulti, bir de bunu işte. Hadi biz devam edelim yolumuza. Burada yine kaydetme yani checkpoint var arkadaşlar. Arkadaşlar ben yine şöyle atlamayı deneyeceğim. Yapamıyoruz. Neyse arkadaşlar ninja yıldızı atalım. Attık ninja yıldızı. Şimdi de şuradaki vazoları kıralım. Burada bir tane adam var. Yendik onu. Vazoyu kıralım. Paraları aldık. Şimdi burada gizli alan var. Ama boş verelim şimdi. Yine burada checkpoint var. Burada bir tane keltoş bize yeri gösteriyor. Dükkan burası. Burada silah satın aldık. Tekrar giriliyor arkadaşlar. Normalde de iki kere giriliyor. Sonra bu kapıyı kapatıyor. Giremiyoruz. E nasıl açacaksın sonra geri onu? E adam sana ninja yıldızı atalım. Saldırmaya gerek yok. Şimdi bunu da yenelim. Bunu da yenelim. Bunlar şu an kolay ama. Arkadaşlar. Şimdi şuradaki vazoyu kırdık. Atalım şunu geriye, parayı gitmesin. Şimdi şimdi ise buradaki ninjalar ninja yıldızı atıyor. Dö- dövüyorlar adamı. Ama adamın kalkanı olduğu için işlemiyor. Ve ninjaları öldürüyor. Diğer ninja da bize söylüyor kalkanı var. Naneyi yedin diyor. Biz de nasıl yeneceğiz şimdi? Yani bitti. Diğer yerde devam edeceğiz. Giriş iki tamamlandı. Vallahi e, yirmi üç saniyede tamamlayamasaydık, ya on üç saniyede tamamlayamasaydık yani süre bozulacaktı. The man yükleniyor. Giriş üç. Aksiyona atılın.
Şimdi burada bir tane arkadaşlar bunu arkasından da saldırabiliyorsunuz. Yani nane yemedik. Bu kadar güçsüz bir şey. Siz de yenebilirsiniz bu şeyi. Ultiyle de yenebilirsiniz. Şöyle. Böyle bir şey atınca da yenebilirsiniz. Yani çok güçsüz bir şey. Güçlü gibi görünüyor arkadaşlar. Ama onun büyüğü de var arkadaşlar. Böyle büyük cüsseli. Bu bende olan şu vuran karakter var ya, şu an vuruyor. Onun daha büyüğü. iki katı neredeyse. Burada da bir tane heykel var. Bak gösteriyor. Heykel kırdın, reklam izledi. Ondan sonra bir şeydi. Ama bizde premium olduğu için reklam izlemeye gerek yok. Bakın. Burada bir tane kristal var ama almayacağım. Beğenin. Abone olun. Yorum atın. Bildirimleri açın. Unutmayın arkadaşlar. Boss geldi arkadaşlar. Ama yeneceğiz. Bunlar da yenmeye çalışıyor. Keltoş bir tane altta. Keltoş'u en üstte koymanız gerekmiyor mu derken ve robot da aşırı büyük. Yani şu kalkanlı cüsselinin şey var ya. Yani robottan küçük, o kadar da ayağa kadar ya. Robotun şu ayağı var ya arkadaşlar. Şu ayağa kadar. Ayağın bak şurası. Arkadaşlar yeneceğim ben bunu. Arkadaşlar ninja yıldızı da atabiliyoruz. Ninja yıldızı diyor bıçak. Yendik arkadaşlar. Şimdi böyle kırılıyor bu. Ondan sonra böyle H. H ne demek? Arkadaşlar böyle robotun ortasında H var. O Half-Brick demek. Half-Brick de bu Dendimen oyunun yapımcısının adı, adı değil de yani çakma takma ad. Şimdi hikayemize geçelim. Yani şeyimize. Bunlar da robot kırmışlar diye haber veriyorlar. Giriş üç tamamlandı. Arkadaşlar şimdilik buraya kadar görüşürüz.